Sevgili kardeşlerim, sözün güzelliği kısalığındadır. Sırrınca peygamber kıssalarına, Kur'an kıssalarına baktığımız zaman hep istikameti bize gösteren öğretiler, dersler veriliyor. Demek ki her asırda ve her zamanda ve her yerde en büyük nimet ilahi istikamettir. İstikamet, aklın istikameti, vicdanın istikameti, kalbin istikameti, ruhun istikameti ile beden istikameti girer. Bu asır geçmiş kavimlerin helak olmasına sebep olan bütün günahların alelen genel daha umum işlenmesine rağmen İstikamet o nispette zordur. Müslümanın sıkıntısı çetin gözükmesinin sebebi her mal kendi kıymetinde bedeli vardır. Ama buna mukabil Cenab-ı Hak her yüz senede bir müceddidi din gönderiyor. Bu asırda da en büyük nimeti ilahi istikamet olma hasebiyle asrın müceddidi olan Risale-i Nur'a dört elle sarıl ki o seni bırakmasın, istikametten ayırmasın.